My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte sniper modunda karşınızdayım. Yani bugün normal bir oyun çekecektim aslında. Sniper çekmeyecektim ama şöyle bir şey oldu. Ben bu oyun bu odada aynı iki üç defa daha oynadım. Tamam mı? Ondan sonra bu yönetici beni atmaya başladı. bir attı, iki attı, üç attı. Bir şey demedim. En son dedim ben bu video çekeyim bunların üzerine. Tamam dedim. Şimdi çekeyim. Ben bunlara çok kinlendim. Onun için kinlendiğim için gelip ben bunları öcümü çok feci alacağım. Yeni karakter var adamda. Ben bunlara çok kinlendim abi. Harbi diyorum, çok kinlendim ben bunlara. Adamlar E T S R mi kullanmıyor? Bütün silahları kullanıyorlar adamlar. Sanki her şey serbest gibi. Adamlar abi hiç şey de yok. Baksana adam üstüme tabancadan geliyor. Oynamayı bilmiyorsan oynamayacaksın kardeşim. Oynamayı bilmiyorsan oynamayacaksın bu oyunu. Bu oyun senin gibi nopların bir oyun değil ya da bu kamp senin gibi nopların bir kampı değil. Burası son karakol, kendine gel. Biliyorum oyuna biraz sert bir giriş yaptım ama kusura bakmayın, ben bunlara kinlendim. Bir saattir oynuyoruz. Ha, harbiden söylüyorum yani çok kinlendim ben bunlara. Gel. Sen de gel. Aynı bak, bu takım aynı. Sadece şu yeni karakter yoktu. O da geldi, tam oldu. Ya şu karaktere bakınca insanın öldüresi bile gelmiyor ama işte ne yapalım, oyun. Çok masum bir karakter gibi durmuyor mu o Zin ya? Zin miydi ismi? Aynen. Lan nasıl vuramadım seni? Lan sıksana şuna. Onu öldürelim derken ölüyorduk az daha var ya. Bak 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 E T S R çekmiş bak. Bak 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 erkeğe bak. Çık buradan. Ya ben senin gibilere nerede görsem tanırım kardeş. Hadi bir quick birine oturmalı bu quick. Bu quick birine otur. Öndekine vurdum, arkadaki öldü ya la. İlla ben de mi E T S R tabanca çekeyim yani? Neyse çekmeyeceğim abi, ben çirkefleşmeyeceğim. Büyüklük bende kalsın. Ben çirkefleşmeyeceğim. Ama bu oyunda onlara yar etmeyeceğim.
Ben yar etmeyeceğim dediğim oyunu da gidip de yar ettiğimi gördünüz mü daha bu videoya kadar? yirmi tane video attım. Daha gördüğünüzü gördüğünü söyleyen gelsin ya. Ben seni yenerim diyenleri de bekliyorum. Baş tacısınız. Ben çok iyi oynuyorum demiyorum ama erkeklik yapanları da haddini bildiririm yani ona göre. Hiç sıkıntı yok bizden yani. Gelmek isteyen buyursun. Bir mesaj atmanız yeterli. Hemen oynayabiliriz. Hiç sıkıntı yok. Öl kanki sen de. Ne oldu lan? Bak adam oyundan çıkmış bak. Görüyorsunuz değil mi? Bak. Heh. Bir bu sessiz yer var. O da nerede bir göremiyorum bir türlü bir saattir. Bizim oradaki adamı öldürüyor. Geliyorum geliyorum. Neyse bizim adam öldürdü zaten onu da. Bak. Bak sanki tabanca modundayız ya. Tabanca oynayacaksanız gidin tabanca moduna girin abi. Ya İlla biz de mi kullanalım? Aa nasıl değmedi onu? Neyse bıçaklayalım biz de o zaman. Çık buradan. Gel gel. Botsunuz oğlum, botsunuz, botsunuz. Daha bir de alttan küfür ediyor. Ayıp lan. Ayıp değil mi lan? Ayıp değil mi lan Fırat abinizin mektubunu okuyorsunuz? Utanmıyorsunuz mu lan? Efsane bir klipten. Tamam. Sen bilirsin kanka, hiç sıkıntı yok. Ben bundan önce iki oyunda oynadım. Ondan tecrübeli olduğum için. Hani adamlarda da E T S R'yi gördüm. Onun için şey yaptım ben, aldım. Ek koydum buraya. Yoksa ben E T S R'yi kullanmıyorum bile. Orada aşağı inmiş milleti taraya taraya öldürüyor. Oh ne güzel dünya. Aa, biz de öldürürüz böyle. Ne var bunda? Al o zaman sen de. Sen onu öldürürsün. Biz de seni öldürürüz böyle kardeş. Ben bu E T S R'yi hiç kullanamıyorum ya. Geri çıkayım biraz ben. At at. Ben bilmiyorum mu sen ne yapabileceğini. Ne yapıp ne yapmayacağını.
Öbürü vurdu beni. Bu oyunu size yar, yar etmeyeceğim kardeş. Konuşmayı unuttum bir an. Yani harbiden çok ciddiyim ki ben bunlara çok feci kinliyim arkadaşlar. Çok, hem de çok. Burada mı? Ses aldım. Abi ne güzel ben vuracaktım onu ya. O vur, onun vurmayın o zevki ben yaşamak istiyordum ya. Hay bakalım nereden çıkacaksın? Ay sen çıktın mı? Ay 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 kıyamam kıyamam. Aha, aha öldük la öldük la öldük la. Git la git. He he be babam he. Ben o taban şeyini öldürürüm senin bombanı. Üstten mi geleceksin? Genelde senin gibi botlar üstten gelir de. <laughs> Oy oy. Legend bebesi yazmış. Arkadaşlar benim bu adamı bulup bu adamla bir V S atmamı istiyor musunuz? Abi şunu Stut'la yeneceğim. Yemin ederim Stut'la yeneceğim bunu ya. Legend bebesi yazmış ya. Sen kendine bak kardeş. E T S R bebesi. Git uzak dur benden nalet. Yazdım. Bakalım ne diyecek. Öldüm ben öldüm. Videoda olduğunu da söyledim. Bunun videosunu da atacağım arkadaşlar. İnşallah gelirse korkmazsa oynamaya atacağım. Arkadan mı? Aa gördüm seni gördüm. Öyle bebek bebe falan de of, fareye ne oldu? Bebe falan demekle olmuyor o işler işte. Bu işler icraatla oluyor kardeş. Bu işlerde öyle millete bebe möbe diyerek gidip de millete şey yapamazsın hani. Küfür ederek millete ben bunu yenerim şey yaparım diyemezsin. Geleceksin erkek gibi oynayacaksın. Sen beni yenersen bile ben bunu YouTube'a atacağım. Bak söz veriyorum. Sen beni yensen ben yine YouTube'a atacağım, sana söz veriyorum. Al işte. Al. O nasıl ölmedi? O kafaya gitmedi mi?
Bakayım ne, ne, ne cevap verecek. Yanlış slot aldım onun yüzünden de. Bir dakika, evet. Hadi, hadi arkadaşlar, hadi. Ne oldu ya? Öyle bebeler mebeler deyip artistlik yapmakla olmuyor bu işler. Al.